Yatırımım Trader'la altın, gümüş, platin ve paladyum gibi metallere kapalı çarşı kurlarıyla güvenli yatırım yapmak çok basit. Güvenli, kolay bir şekilde üye olarak yedi yirmi dört kıymetli metal alım satım işlemlerini gerçekleştirebilir, istediğin zaman varlıklarını satabilir, banka hesabına transfer edebilirsin. Yatırımım Trader'ı hemen indir. Yatırımım Trader sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Formasyon serisinin bu bölümünde Trabzonspor Beşiktaş maçını konuşacağız. bir bir beraberlikle sonuçlandı maç. Çok erken bir kırmızı kart geldi. on üçüncü dakikada Trabzonspor on kişi kaldı. Sonrasında tamamen topun Beşiktaş'ta kaldığı. Beşiktaş'ın rakibini açmasını izledik aslında. Yani açabilecek mi, açacak mı? Ki bir tane gol buldu. İkincisini bulamadı. Bu konuda Beşiktaşlı bazı oyuncular ve teknik direktörü de kendi takımını eleştirdi. Oyuncular da kendi oyununu eleştirdi. Yani bu fırsatı değerlendir- değerlendirmeliydik gibi açıklamalar geldi. Gerçekten öyle mi olmalıydı? Beşiktaş adına pozitif şeyler neler? Ya da eksik kalan şeyler nelerdi bu maçta? Trabzonspor daha iyisini yapabilir miydi ya da yapabileceği şeyler bunlar mıydı? Birlikte konuşalım istiyorum. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoyu beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Ee, evet, maç on üçüncü dakikadan sonra bambaşka bir hal aldı. Belki de yine benzer oyun oynanacaktı. Trabzonspor daha çok topu Beşiktaş'a bırakacaktı. Biraz daha direkt hücumları tercih edecekti ki bence öyle. Yani oyun karakteri de biraz öyle Trabzonspor'un. Mevcut orta sahaları bence Şenol Güneş'in çok hayal ettiği orta saha modelleri değiller. Çünkü Şenol Güneş biraz daha topa sahip olmayı da ister. Yani biraz önde karşılamayı, ceza sahasına girecek orta sahalar vesaire ama daha çok altı numara tipinde orta sahaları var Trabzonspor'un. Kenar forvetlerinde de çok oyunu tutacak, oyun kuracak isimleri yok. Onlar da topsuz koşucu ya da biraz dribling yapacak oyuncular. Banza da fiziksel gücüyle, yine hareketli yapısıyla ön plana çıkan bir isim. O yüzden Trabzonspor'un bence mecburen zaten oyunu bu olacaktı. Ama on kişi kaldıktan sonra tamamen gömüldü. Tamamen alan savunmasına geçti ve biz yetmiş beş seksen dakika Beşiktaş'ın topa sahip oluşunu ve Trabzonspor nasıl açar acaba diye bir, bir oyun izledik. Şimdi bu oyunda Beşiktaş tarafında özellikle şunları söyleyebilirim. Bence en zor olan tercihi yaptı Beşiktaş. Şöyle, şimdi kapalı savunmaya karşı üç tane seçenek vardır elinizde. Ya pivot santraforunuza uzun top gönderirsiniz ki Beşiktaş'ın öyle pivot santraforu yok. Ya birebir oynayacak kanat oyuncularınız vardır. Driblingçi, hızlı, çabuk. Kapalı savunma oynayan rakiplere karşı birebiri zorlar, penaltı kazandırır, ceza sahasına girer, sıfır iner ortaya çevirir. Denge bozarlar. E, bu, bu tip oyuncusu da yok Beşiktaş'ın. Ya da şunu tercih edersiniz ki bu en zor seçenektir. Takım halinde topu çok önde kazanırsınız. Stoperleriniz bayağı rakip kaleye otuz metre kırk metre yaklaşır. Dönen topları artık stoperler alır. Oyun kurma oralardan başlar. Bekleriniz böyle sanki iç orta sahaymış gibi içerilere doğru pozisyon alır. Oralarda pas istasyonu oluştururlar. Ve öre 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 kısa paslarla kısa paslarla ceza sahası içerisine kadar girip o dengeyi bu şekilde bozarsınız. Beşiktaş bunu tercih etti. Bunu tercih edecek kadro yapısı da var zaten. Yani Giovanni van Bronckhorst planlama olarak da bunu tercih etti.
Ee, ve iyi de oynadığını düşünüyorum ben Beşiktaş'ın. Şimdi Uğurcan'ın iki tane inanılmaz kurtarışı var. Ki normalde bunlar gollük vuruşlar. Rafa Silva'nın ikisi de normalde gollük vuruşlar. Onlardan herhangi bir tanesi gol olsa Beşiktaş maçı da kazanacaktı ve burada o zaman çoğunlukla, burada değil sadece bütün spor programlarında Beşiktaş'ın oyunu, Beşiktaş'ın tamam rakip on kişi kalmış olabilir ama Süper Lig'de birçok büyük takımda da gördük ya da herhangi başka maçta da gördük. İlla rakip on kişi kaldı diye tamamen diğer takımın egemenliğinde geçen maçlar olmuyor. Bu şekilde oyunları çok sık görmüyoruz. Bence bu Beşiktaş'ın oyununu zayıflatan bir şey, övgüleri zayıflatan bir şey olmamalı rakibin eksik kalması. Tabii ki avantajı ne oldu? Hiç çıkmadığı için Trabzonspor. Ama bu örgü oyunu çok başarılı bir işti Beşiktaş'tan ve bunu maç sonuna kadar yapmayı başardı. Ama dediğim gibi aslında bu tercih çok daha zor olan tercihti. Bunu dünya futbolunda da çok az, daha nadir görüyoruz. Yani rakibi bu şekilde pasla örerek açmak, Svensson'un süper dahil olduğu oyuna, Sven gerçekten maçın adamın performansı neredeyse. Svensson'un o merkeze attığı koşular, oradaki kısa pas bağlantıları, Rafa Silva'nın oyunu, Joao Mario'nun buraya eklenmesi, Gedson Fernandes'in topsuz koşuları. Hakikaten bu kadar kalabalık savunma arasında birçok kez kısa paslarda final pasını buldu Beşiktaş. Gedson Fernandes'in attığı golün bir benzeri, iki tane benzeri hatta Rafa Silva'nın o vurduğu, Uğurcan'ın inanılmaz çıkarttığı iki tane daha pozisyon var. Bunun gibi birçok an var. Semih oyuna girdikten sonra benzer pozisyonlar yaşandı. Yani Beşiktaş bu üç seçenekten en zorunu tercih etti. Ya bunu sezon planlaması açısından da tercih etti. Ve bu daha uzun süre alışılması gereken bir oyun. Yani daha uzun süre ihtiyaç duyulacak bir oyun. Bunu kısa zamanda oynaması Beşiktaş'ın bence çok büyük bir başarı. Mesela bir Beşiktaş-Leipzig maçı vardı hatırlarsanız, daha yakın zamanda Şampiyonlar Ligi'nde oynanmış. O maçı statta izlemiştim. Beşiktaş maçı kazanmıştı ama oyunun büyük bir bölümünde Leipzig gerçekten çok fazla oyun önünde oynamıştı. Beşiktaş'ı çok mahkum etmişti kendi yarı sahasına. Ee, biraz o filizlenen işte Leipzig birçok oyuncu vardı. İşte Upamecano'su, Orban'ı ki iki tane stoper. Tıpkı Beşiktaş'ın Trabzonspor maçında olduğu gibi orada Felix ve Paulista'daki mesafeyi gördüğümüz gibi Upamecano ile Orban Beşiktaş'ın kalesine otuz metre kala oynuyordu. Yani normalde orta sahadır hatta on numaradır göreceğimiz pozisyonda stoperler vardı. Ve bu Beşiktaş'ta bu uygulaması bu baskının çok daha etkili olmasını sağladı. Mesela Felix ve Paulista topu o kadar önde kazanıyor ki Joao Mario'su, Rafa Silva'sı, Gedson Fernandes hatta bekler herkes ceza sahası ya içerisinde ya da hemen dışarısında çok daha kalabalık bir şekilde hücum etmesini sağladı. Ben açıkçası Beşiktaş'ın bu oyunundan keyif aldım. Sonuç gelmemiş olmasına rağmen geleceğe dair zor olan bir şey başardığı için, zor olan bir oyunu başarabildiği için geleceğe dair umut aşıladığını düşünüyorum. Ama bir taraftan da eksiklikler var. Mesela daha kolay olan iki tarafı da iki oyunu da oynayabilmesi lazım bir takımın. Burada tabii ki transferde eksiklik kaldı. Ki transferde bence olabildiğince iyi işler yapıldığını düşünüyorum ki sonuç da ortada, oyun da ortada, oyuncuların kalitesi de ortada. Ama e, mesela pivot santraforu bir şey diyemem. Çünkü Mustafa Erhan gibi çok potansiyel bir dokuz numarası var Beşiktaş'ın. Onun süresinden çalacak bir yedek santraforu gitmemiş olabilir. Ki Giovanni van Bronckhorst'un Oyuncuya bu kadar inanmasına ancak saygı duyarım. Ama diğer seçenek işaretlenebilirdi. O driblingçi çabuk oyuncu. Son yaptığımız içerikte hatırlarsınız Beşiktaş'a dair. Bir hakkı daha olsa yabancı kontenjanında nereye alınması gerekir diye. Biliyorsunuz oradaki benim oyum beklerden birisini daha iyi hale getirmek yerine, ki bekler istikrarlı bir şekilde iyi oynamaya devam ediyor. Masuaku da eklendi Svensson'a. Bir istikrar yakaladı, bu maçta da gayet iyiydi. Olmayan profile gitmek daha doğru diye düşünüyordum ki bu maç mesela o profilin arandığı maçlardan bir tanesi oldu. Sadece çalım becerisinden bahsetmiyorum. Çalım ve çabuk. Yani kapalı işte Fenerbahçe'de Saint-Maximin'in yaptığı benzer işleri yapabilecek. Rakibi birebir karşıladığında çizgiye inecek, ceza sahasına dalacak, kapalı savunmayı çalım becerisiyle sarsacak, o dengeyi bozacak bir oyuncusu olsaydı Beşiktaş bu maçı daha rahat, daha doğrusu kazanabilirdi. Yani rahat kazanırdı diyecek. Beşiktaş maçı kazanamadı. Sen kazanmış kadar oynadı ama kazanamadı. Maçı kazanabilirdi açıkçası. Öyle bir eksiklik oldu. Burada tabii biraz eli kolu da bağlıydı Beşiktaş'ın. Çünkü gitmesi gereken yabancılar çok fazlaydı. Aboubakar'dan Oxlade'ine, Amartey'inden Onana'sındaki o bazıları kaldı. Oxlade'le Onana kaldı takımda. E, ve şey de yapamıyorsunuz. Yani artık lisans, sanıyorum lisans çıkarmama gibi bir durum da çok olmuyor. Hem oyuncular bu kez işte mücadele etme hakkının alınmasıyla fesih hakkı, bütün parayı birden peşin alma hakkını elde ediyorlar. Sanıyorum öyle bir durum var. Çünkü bütün takımlar artık o yabancı kontenjanı lisans doldurmadan, lisansını çıkartmama işlemi yapmadan toparlamaya çalışıyor. Adam göndermeye çalışıyor. Galatasaray da o yüzden Sergio Oliveira'ya çok ciddi bir para verip sözleşmesini feshetti. Beşiktaş'ın biraz elini kolunu bağladı bu durum ama e, şunu da biraz sorgulamak lazım sanki. Şu konuda biraz aceleci davranılmış olabilir. Cher Ndour sonuçta transfer edilen bir oyuncu. Kadroda olan bir oyuncu değildi ve kadroda olan e, Onana'dan çıkılamamışken, yine altı numara oynayabilecek Onana'dan çıkılamamışken ve şu anda listedeki hatta maç kadrosunda Onana vardı Trabzonspor maçında. E, bir de hani çok inanılmaz ihtiyaç da yoktu. Orta sahada böyle derinlik sağlayacak. İyi oyun, kötü oyuncu değil. Cher Ndour sekizde altıda oynayabilecek. Fena oyuncu değil. Potansiyel ama o potansiyel Beşiktaş'ın çok işine yaramayacak. Bir herhangi bir satın alma opsiyonu da olmadığı için. Ama bu sezon bu, bu, bu profile inanılmaz ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Bu bahsettiğim driblingçi kanat oyuncusu daha çok ihtiyaçtı. Belki o Cher Ndour transferinde aceleci davranmayıp. Çünkü hele ki Joao Mario eklendikten sonra Cher Ndour transferi daha da bence boşa düştü. Çünkü Joao Mario aynı zamanda bir kanat oyuncusu, aynı zamanda Rafa Silva'nın yediği, aynı zamanda sekiz numara ki bu maçta orta sahaya da kaydırıldı Trabzonspor maçında. Hele ki Joao Mario transferinden sonra orada rotasyon çok genişledi. Yani Salih, Joao Mario orada oynuyor. Gedson orada oynayabiliyor. Rafa zaten bir önde oynuyor.
E, Al-Musrati var. Onana'yı kadroda mecbur onu kullanacaksınız bazen altı numarada. Devin Ege kalabilirdi böyle bir durumda yine rotasyon bakımından. E, hatta Oxlade kalıyor orada. Orada yine elinizdeki bir oyuncu. Orta saha oynayabilecek bir oyuncu. O da kalacak gibi gözüküyor. Kaldı hatta. E, burada Cher Ndour'a gerek yoktu. Onun profili o kontenjanla Beşiktaş driblingçi çabuk bir oyuncu alabilirdi ve elinde olmayan bir profille bu tip maçları daha güçlü oynayabilirdi diye düşünmüyor değilim. Maçta Beşiktaş adına çok iyi bireysel performanslar vardı. Golü atan oyuncuyla başlayalım. Hatta Yatırımım Trader'la haftanın altın yatırımı Gedson Fernandes. Hatta haftanın değil, bu sezonun altın yatırımı oldu. Beşiktaş, Beşiktaş için de ve Giovanni van Bronckhorst için de inanılmaz bir profile evrildi Gedson Fernandes. Son dört, dört resmi maçta çok kritik goller atıyor. Bak gol atmıyor sadece. Kritik goller atıyor. Lugano maçında attığı goller Beşiktaş'ı Avrupa Ligi'nde lig maratonuna atma, atma, atmasını sağladı. Ee, Sivasspor maçında önemli bir gol. Belki işte ilk gol değil ama farkı açan önemli bir gol. Burada çok önemli bir gol. Reaksiyonu veren golü sağladı Beşiktaş'ta getirdiğinde yine ceza sahası içerisinde koşusuyla. Ve Gedson Fernandes en doğru profili şu anda bulmuş gözüküyor. Çünkü oyun kuran bir Gedson Fernandes eksi yazabiliyordu. Dribbling becerisi vardı ama hat-, hatta Trabzonspor maçında da yine biraz daha derinde oynayınca o final paslarındaki hataları gördük hatırlarsanız. Ama ne zaman ki ceza sahasına koşu atan, oraları zorlayan bir oyuncu haline geldiğinde Gedson Fernandes'ten çok daha fazla verim almaya başladı Beşiktaş. Ve yüzdeli de oynuyor bu arada. Yani yakaladığı pozisyonları çok yüzdeli bitiriyor. Bu konuyu da atlamayalım. Sadece o koşuyla iş bitmiyor. Evet, paslar, servisler de çok güzel geliyor ama bitirici vuruşları da Gedson Fernandes çok iyi yapmaya başladı. İşte Sivas maçında kalecinin üstünden atıyor. Lugano maçlarında ve bu maçta benzer şekilde net gol vuruşunu yapıyor. Yani gerçekten tam bir altın yatırım Gedson Fernandes. E, ve sadece altını değil aslında genel olarak şu, bu dönemin Beşiktaş adına altın yatırımı oldu. Yatırım Trader'ı siz de kullanabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz kare koddan da indirebilirsiniz uygulamayı. Ve burada Serbest sekiz izleyicilerine özel kampanyalar da var buradan indirirseniz. Yatırım Trader kıymetli maden alım satım platformu ve kapalı çarşı fiyatlarıyla alım satım yapabiliyorsunuz. Fiziksel olarak da istediğiniz zaman karşılığını alabiliyorsunuz. Yani sigortalı araçlarla adresinize teslim oluyor yaptığınız yatırımlar. Hangi formda yatırım yaptıysanız o şekilde teslim alabiliyorsunuz. Siz de Yatırım Trader'ı deneyebilirsiniz. Beşiktaş'ta maçın iyilerinden bir tanesi de yine Svensson'du. Yani Svensson'u hep şu konuda övüyorduk. Geçen sezondan bu sezona doğru. İşte Beşiktaş'ın tabanını yukarıda tutar. Belli bir standardı var. altı buçuğun yedinin altına çok fazla düşmez diyorduk ama yani bu performans başka bir noktaya geldi. Hele ki Giovanni Van Bronckhorst'u tercih etti bu oyunda bu şekilde içe koşu atan, kısa paslarla, akıllı paslarla doğru hareketlenen bekler çok daha fazla anlam ifade ediyor. Yani Rozietti bir bekten ziyade çizgiye inecek, çabuk olacak, orta yapacak bir bekten ziyade bu oyunda bu pas örgüsü içerisinde Svensson gibi akıllı bekler daha fazla anlam ifade etti. Şu anda Svensson bir hani bedava gelmiş bir oyuncu değil de bu oyun için transfer edilmiş, özellikle transfer edilmiş bir oyuncu gibi oynuyor. Yani Eder'in çok yukarısında oynuyor.
Daha doğrusu verilen maliyetin çok yukarısında katkısı var Svensson'un. Bu maçta da çok iyi oynadı. Yani Trabzonspor'a karşı gerçekten Beşiktaş maçı kazansaydı kesinlikle maçın adamları arasında sayılırdı. Ee, ona Rafa Silva'yı yine beğendim. Joao Mario çok katkısı olacak ama Joao Mario oynayacaksa Beşiktaş'taki oynayacak kanatlardan bir tanesi olacak. Ters tarafta Rashica yerine Semih. Birebir oynama ihtimali daha yüksek olan Semih, Rashica'dan daha öne çıkar bence. Çünkü böyle biraz daha çok duran bir takım haline gelebilir. Sadece paslarla rakibi aşmak zorunda kalıyorsunuz. Birebir oynayacak oyuncu yine de elinizde Semih Kılıçsoy var. Ki bu maçta oyuna girdikten sonra bir böyle varyeteler yaptı. Kalabalık arasına girdi. Bir ara üç kişi falan geçti. E, Rashica'ya göre daha ön plana çıkar bence. Yani Joao Mario var zaten akıllı, oyun kurucu, on numara, hatta orta saha özellikle kanat forvetiniz. Tersinde en azından daha golcü olabilecek, daha dribling yapabilecek, daha rakibin üstüne gidecek Semih Kılıçsoy daha doğru bir seçenek olur diye düşünüyorum. E, Rashica da burada kuvvetli bir alternatif konumuna gelir. Immobile çok maç hitap etmedi yine. Yani Immobile çünkü biraz daha kaleyle savunma arasında mesafe isteyen bir oyuncu. Yani ara topun hareketlenecek ya da rakibe baskı yapılınca dengesiz yakaladığı anda o dengesizliği golle değerlendirecek bir isim. Ama bu kadar gömülü, kendi kalesine yakın savunma içerisinde çok sırtı dönük, inanılmaz bir oyun ya da inanılmaz kafa topuna çıkan bir oyuncu olmadığı için e, bunları az çok yapıyor ama böyle tanımlayacak bir santrafor değil. O yüzden onu, onun da eksik çıkardığı bir maç oldu. Al-Musrati eksik maç çıkarttı. E, burada hatta Giovanni van Bronckhorst maçtan sonra daha hızlı oynamalıydık gibi bir eleştiri yaptı. Bence biraz daha Al-Musrati'ye yönelik de olabilir. Yani çünkü bek bölgeleri çok boştu Beşiktaş'ın. Orada Al-Musrati iki beke de çok hızlı toplar atabilirdi. Sanki burada Giovanni van Bronckhorst'un temennisi topu geri kazandıktan sonra Beşiktaş'ın daha reaksiyon vermesi, daha hızlı bir şekilde rakip kaleye inmesiydi. Biraz yavaş hücum etti. Çok aheste hücum edince Trabzonspor'un yerleşim savunması çok bozulmadı. Ancak çok ince paslarla açabildi Beşiktaş birkaç anda. E, burada Al-Musrati zaten temposu düşük bir oyuncu. Bunu ilk geldiği zaman da videosunda bahsetmiştim. Yani temposu muhtemelen zaten büyük liglerde oynamama nedeni, çok iyi bir uzun pasör olmasına rağmen büyük liglere alınmama nedeni bu temposuzluğuydu zaten. Hani geniş alanda savunma yapamamasıydı. Ama bazen bu, bu denli fizik güce sahip gibi gözüken oyuncular temposu düşük olsa da en azından yakın mücadelede, ikili mücadelelerde daha fazla, daha fazla ayakta kalabilmeli. En azından o bölgede, kendi bölgesine düşen toplarda daha sert olmalı diye düşünüyorum. Musrati bu konuda da eksik kaldı. Yani beş ikili mücadelenin sadece bir tanesini kazandı. Yani en azından bunu bekliyorsun Al-Musrati'de. E, temposuz olabilirsin ama en azından o ikili mücadelede omuzu senin vurup sen topla rakip arasında kalıp o topu senin kendi takımında tutman lazım fiziksel mücadele bakımından. Hem güçsüz hem temposuz olunca e, top rakipteyken çok fazla eksi yazıyor. Bu da o maçlardan bir tanesi oldu. Ben biraz daha erken oyundan alınmasını bekliyordum Al-Musrati'nin açıkçası. Çünkü oyun olarak da çok ona hitap etmedi. Maça da dahil olamadı. Beşiktaş çok hızlı topa reaksiyon verip, kaybettiği topa reaksiyon verip çabuk rakip kaleye gitmeyi düşünüyordu. Ee, belki işte Salih gibi bir oyuncu daha erken dahil olabilirdi. Ee, burada da hani Al-Musrati Ki oyundan çıkması doğruydu, hatta daha da erken olabilirdi diye beklemedim değil. Muçi tercih yaptı yine e, hoca. Yani Joao Mario merkeze kaydırıp Muçi biraz daha oyun kuran kanat forvet rolünde ama maalesef Muçi de eksik maç çıkarttı. Yani gerekli verimi veremedi. Belki onun yerine Mustafa Erhan daha kanat forvet rolüne oyunda dahil olsaydı daha etkili olabilirdi diye düşünüyorum. Daha zorlayıcı olurdu en azından gibi. Ama günün sonunda yine aynı noktaya geliyoruz. Belki Ocak ayında artık bu transfer dönemi döneminde e, eksiklik tamamlanacak. Bir tane çabuk driblingçi oyuncu arıyor Beşiktaş. E, arayacağı aşağı yukarı belliydi ama çok erken başladı maalesef. Yani bu, bu maç direkt o tip bir oyuncu aradığı maç oldu. Devre arasında artık bu tip oyuncu gidecektir. Yani asıl işte Muçi'den vesaire ya da eldeki Semih'ten, Mustafa Erhan'dan beklenen işi direkt mesleği bu olan bir driblingçi oyuncu lazım. Bunu artık devre arasında bakacağız. Ee, işte ona da adam eğer Şerendur kalacaksa kadroda ona da belki yollar ayrılır, kiralanır bir şey olur. Böyle bir oyuncuya gider. Devre arasında bu eksikliği tamamlar diye umuyorum Beşiktaş'ın. E, güzel maç oldu. Seyri keyifli bir maç oldu. E, belki de maç öncesinde bir puan kötü olmaz iki takım içinde ama burada belki Beşiktaş'ın oyuncular da kendisini eleştiriyor. Bu da güzel bir işaret bu arada. Yani hiç işte böyle oynadı, şöyle oynadı, kaleci olmasaydı kazanırdık gibi de, de bir şeyler demiyor. Yani ne oyuncular ne teknik direktörü Beşiktaş'ın. Buradan galibiyetle çıkmamız lazımdı öz eleştirisi var. Bu da takımları geliştiren şey oluyor. Diyelim ve notlarım bu şekilde. Yukarıda tadilat var. Kusura bakmayın arada sesler geliyorsa. Sizin de yorumunuzu bekliyorum e, yorum alanına. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Yatırımım Trader sundu.